Merhabalar. Merhaba, günaydınlar. Evet. Benim hesap vereceğim merci buradaki vatandaşlar. Ve sizlerin bize verdiği bu destek, bu güven bizlerin omzunda çok ağır büyük. Çok çok ağır büyük. Peki bu ağırlığı hissediyor musunuz? Vallahi ben belediye başkanı olarak o ağırlığı görüyorum ama taşımakta hiç zorlanmıyorum. Neden? Neden? Bu vatana hizmet etme, bu millete hizmet etme aşkımız ve şevkimiz var. Bizim görevimiz Mersin'i ihya etmek, kalkındırmak. Bunu tabii ki yasaların bize sağladığı yetkiler dahilinde ve imkanlar dahilinde yapabiliriz. Meclis görüşmelerimizi izlemenizi istiyorum. Meclis görüşmelerini izlemenizi istiyorum. Bu sizin bir anlamda verdiğiniz oyun nereye gittiğinin, doğru yerlere ulaşıp ulaşmadığının, verdiğiniz oylara karşılık seçtiğiniz siyasetçilerin bunun hakkını, karşılığını verip vermediğinin bir denetimidir. Demokrasilerde vatandaş hakkını aramak durumunda olmalıdır. Hakkını arayacak vatandaş. Öyle bu benim kaderim, verdim bir partiye, verdim bir siyasetçiye, arkasını aramadım, kötü gitti, ne yapalım, böyle oldu, yok böyle bir şey. Beni denetleyin, beni sorgulayın. Benim hizmet yapıp yapmadığımı eleştirin. Şurada bir hizmet sözüm vardı Sayın Başkan. Bunu da programa aldırmıştın ama yaptırmadın diye beni eleştirin. Denetlenmek dürüst bir siyasetçi için, dürüst bir yönetici için fayda getirir. Ben her yere yetemem. İsterim ki bütün gözler belediyemi denetlesin. Gelsin. Bereketli olsun. Sağ olun, hoş geldiniz başkanım. Hayırlı işler olsun. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Bu meşhur mut peyniri.
Aynen.
He?
Tadına bakmak ister misiniz?
Bir parça alayım tabii. Çok, çok ufak bir parça. Reklamını yapalım. Evet. Meşhur mut peyniri.
Olur olur, ya, yeter. Yeter.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani bizim bu taleplerimizi karşılasanız Allah razı olsun. Yerleşme alanında yerleştiğimiz için bu vadi üzerinde bizim 15-16 köyümüzde genellikle şeyimiz, internetimiz.
Gel. Tamam. Hadi bakalım. Selamlar. Hocam saygılar. Başınız sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. İyi misin? Her şey yolunda mı? Hocam
Cümleten hoş geldiniz, safa geldiniz.
Allah rahmet eylesin. Allah sizlere, çocuklarınıza, torunlarınıza sağlık versin. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. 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 Başkanım hoş geldin. Öyle mi? Ne? Aynı. Sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldiniz. Televizyonda duydum sesini. Yol boyunda, asfalt boylarında gördüm resmini.
Öyle mi? Ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk. İsmin ne senin? Öyle mi? Merhaba. Onun ismi?
Başkanım hoş geldiniz. Ayaklarımıza sağlık.
Çok beklettim biliyorum farkındayım. Ne kadar güzel oldu bunlar. Şöyle yanıma doğru gelin bakayım oyuncak. Mersin çok canlı bir kent. Çok enerjisi yüksek bir kent. Çok üretken bir kent ve bereketli bir kent. Sürekli bir hareket var. Plan Bütçe Komisyonu vardı bugün. Görüşmelerde borçlanma yetki talebim reddedilmiş.
Bunların anlatılması lazım. Yani ben Mut'un yolunu yapmak isterken, ben sosyal politikalarımda ihtiyaç sahibi insanlara yardım yapma peşinde olurken, ben eğitime katkı vermek için çocuklarımıza eğitim merkezleri, etüt merkezleri açma gayreti içerisinde olurken, ben evde bakım hizmetlerini yerine getirme arzusu içerisinde olurken, ben kaldırım yapmak isterken, ben köprü yapmak isterken, ben birçok alanda, görev alanımda hizmetlerimi en iyi noktalara taşımam gayreti içerisinde olmam gerekirken neden böyle bir karar alınıyor? Bunların mecliste konuşuluyor olması lazım ve konuşulacak da. Bunların da vatandaşların izlemesini istiyorum. Yani bizlerin ayaklarına yapışarak, engellemeye çalışarak bu memlekete iyilik etmediklerini görmeleri gerekiyor. Yani bu hizmetleri, kaliteli hizmetleri yaparken bir taraftan da bu geri dönemden, geçmiş dönemden kalan banka borçlarını ya da daha önce doğmuş borçları ödeme, geriden gelen borçları ödeme durumunda kaldı. Sen bunları öde, hizmet yap, yol yap, şunu yap, bunu yap, bütün talepleri karşıla. İyi güzel de eksik kaldığımız noktalarda da bizim de borçlanmaya ihtiyacımız var, krediye ihtiyacımız var dediğimiz noktada hop sen bunu yapamazsın. Allah aşkına buna vicdanınız kabul ediyor mu? Yani bunu adaletli bir yaklaşım olarak mı görüyorsunuz? Bu yasal değil zaten. Bütçede yer alan borçlanma kalemindeki rakamı ben talep ediyorum. Zaten bu yıl içerisinde ilk istediğimiz borçlanma talebi meclis tarafından reddedilmişti. Şu anda yargıda. Önümüzdeki günlerde mutlaka sonuçlanacaktır. Umut ederim. Mahkeme kararı da bir an önce verir. Çünkü geciken adalet adalet olmuyor. Yıl bitiyor. Benim bu yıla mahsus kullanacağım borç miktarını bir yıl sonra ya kaldığım zaman kullanamıyorum yasal olarak. Böyle büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları vatandaşlarımızın görmesi, bilmesi lazım. 3 Ocak'ta metronun temelini atacağız. Metro da yapacağız. Biz Mersin'e 13.4 kilometre yeraltı metrosu yapacağız. Yani olacak iş değil. Hayal ya da işte efendim Mersin'i borç altına alıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Ya, hakikaten anlaşılır gibi bir durum değil. Bu bakış açısıyla Mersin'e bir hizmet yapamayız.
İmzalar atıldı değil mi başkanım?
Mersin'in hizmet alması lazım. Bakın 2013'ten beri havaalanı daha bitmedi. İstanbul Havaalanı dünyanın en büyük havaalanı olarak lanse ediliyor. Ondan sonra başladı ve bitirildi. Mersin Havaalanı bitmedi. Hala Çeşmeli, Kızkalesi, Taşucu otoban bağlantı yolu bitmedi. Taşucu Antalya sahil yolu projesi bitmedi. Bunların bitmiş olması gerekiyordu. Türkiye'nin 5. 6. 7. sırada vergisini ödeyen bir şehrin Ankara'dan hizmet dönüşünün de o derece yüksek olması lazım. Bunlar önemli projeler, değerli projeler. Bizim belediyemizin yaptığı da tarihimizin yerel yönetimlerdeki en önemli, en büyük, en değerli projesi. Umut ediyorum inşallah 3 Ocak'ta temelini atacağız ve süratle de gerçekleştireceğiz. Başkalarının hayali olabilir ama benim gerçekte yaptığım makul, normal bir projeyi gerçekleştiriyoruz.
Tabelalarda kalmıştı.
Bizler çalışacağız, bizler üreteceğiz. Bizler memlekete katkı için gecemizi gündüzümüze katacağız ki gelecek kuşaklara değerli bir emaneti bırakalım diye. Bizi desteklesinler, bizimle beraber olsunlar. Çalışmalarımızdan, niyetimizden şüpheleri olmasın.
Elimizden geldiği kadar.